Merhaba, ben Farah Yurdözü. U F O, paranormal olaylar, metafizik araştırmacısı ve yazarım. Sizlerle epey bir zamandan beri kanalımda buluşuyorum ve bana gönderdiğiniz, yaşadığınız olayları, mesajlarınızı yorumluyorum. Evet, bakalım bugün neler var. Hanımefendi diyor ki, Farah Hanım merhaba, elli yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. İlaç firmasından yeni emekli oldum. Bütün kitaplarınızı aldım ve bir solukta okudum. Çok teşekkür ediyorum. Okurken de yaşamış olduğum bazı şeylerin anlamını kavramaya başladım. Ve bu hanımefendinin şöyle bir özelliği var. Hem rüya boyutunda hem de uyanık halde yaşadığı olaylar var. Ve bunların bazıları kaçırılmayla ilgili bence, bazıları da diğer paranormal fenomenler. Ve uzaylılar tarafından kaçırılma dediğimiz zaman rüya sandığınız pek çok olay aslında rüya değil. Aslında gerçekten yaşanmış olan olaylar. Diyor ki, yıllar önce başıma ilginç bir olay geldi. Yeni yatmıştım, kitap okuyordum, sonra ışığı kapattım. Tam dua ederken metalik bir ses adımla seslendi ve bir şeyler söyledi. Ama anlaşılır değil, mırıldanma gibi. Sesin geldiği yöne baktım. Gardırobun kapısında bir çift göz vardı sadece. Bedeni yoktu. Rengi lazer pointer kırmızısıydı. Gözler hafif yukarı çekikti. Her biri iri bir limon büyüklüğündeydi. Fakat çok korktum ve bağırarak odadan kaçtım. Kesinlikle rüya değildi. Yıllarca o kırmızı gözlerin cin olabileceğini düşünmüştüm ama sizin programlarınızı seyrettikten sonra acaba mı diye düşünmeye başladım. Pek çok kişi pelerinli, yüzü ve vücudu tamamen siyah ve gözleri evet lazer anahtarlıklardaki gibi kırmızı, parlak varlıklarla karşılaşmalar yaşıyor. Ve bu sadece ülkemizde olmuyor. Dünyanın genelinde yaşanan bir karşılaşma. Şimdi bu uzaylılar mıdır veya diğer metafizik varlıklar mıdır? Buna cevap vermek biraz zor. Ben bunlara ara varlıklar diyorum. Ara boyut varlıkları. Zaman zaman bizim boyutumuza girebilen ama çok da uzun süre kalamayan varlıklar. Genelde size dokunmazlar. Fakat tabii ki varlıkları rahatsız edicidir kuşkusuz. Ee, web sitemde farah yurdözü nokta net'te Kapadokya'da yaşanan olaylarla ilgili diye bir makalem var. Kapadokya'da yaşanan olaylar. Orada Kapadokya yeraltı kentlerinde alt kısımlarında böyle bir varlıkla bir yakın karşılaşma yaşanıyor.
Tabii ki bu varlıkları görmek için Kapadokya yeraltı kentlerine inmenize gerek yok. Bazen sizin evinize de gelebiliyorlar. Ama e, çok sayıda var ve doğrudan doğruya size herhangi bir saldırıda bulunmuyorlar. Herhangi bir şey de söylemiyorlar. Sanki bir gözlem aracı gibi. Ya da belki ya da belki onlar da bizim insansız hava araçlarımız, dronlarımız gibi sadece gözlem yapmak üzere programlanmış nesneler, cihazlar olabilir mi? Çünkü gözlerinden başka yüzlerinin ve vücutlarının görünmemesi bunu düşündürüyor bana. Ve gözlerdeki o kırmızı ışık sanki birer kamera gibi, acaba birer kamera olabilir mi? Tabii ki bunlar benim aklıma gelen sorular. Aradan bir sene geçti, bu sefer Edirne'de U F O gördüm. Ertesi gün gazeteler yazdı, Edirne semalarında tanımlanamayan cisim görüldü diye. Ve bu hanımefendinin astral çıkış deneyimleri de var. Yani astral bedenle fizik beden dışına yapılan yolculuklardan, deneyimlerden bahsediyorum. Yine bir gün annemin yanında uyuyordum. Yataktan yaklaşık bir metre yükseklikte yatağa paralel havada durduğumu fark ettim. Tabii bu astral çıkış şeklinde oluyor. Sonra aşağı düşerken altın sarısı ve yeşil sanki güneş ışığı gibi ama çok yoğun ışık hüzmeleri içinde uyandım ve kimseye anlatma denildi. Evet, bu da ipuçlarından biri. Bazı dünya dışı varlıklarla temaslarda e, sonradan özellikle çocuk yaşta oluyorsa, bu genç yaşta oluyorsa kimseye anlatma mesajı veriliyor. Bağırarak uyandım, annem rüyadır dedi. Ablam da sekiz dokuz yaşlarındayken gece vakti üzerinde gecelikle evin bahçesinde uçtuğunu anlatmıştı. İnanmamıştık. Şimdi de onun astral seyahati olduğunu söylüyor. Demek ki ailede sadece bu hanımefendi değil, ablası da zaman zaman benzer olayları yaşamış. Ama benim bu mesajda en çok ilgimi çeken şey eş zamanlı, eş zamanlı garip olaylar yaşaması. Yani senkronizasyonlar. Bakın neler olmuş. Arada çok garip olaylar yaşıyorum. otuz yıldır görmediğim biriyle rüyamda telefonda konuşuyorum. O sırada gerçekten o kişi ev telefonundan arıyor ve o kişinin aramasına uyanıyorum. Yani o kişiyi otuz senedir görmemiş, telefon edeceğini rüyasında görüyor. Bilgisayarda çalışırken küçük reklam penceresi açıldı. Nar Çiçeği Butik Otel Çıralı'da. İsmi hoşuma gitti, not aldım. Bir saat sonra yaşlı bir teyze otelin tanıtım broşürünü verdi elime. Bir kitap okuyordum. Amiral Byrd'ın günlüğünü okurken WhatsApp'tan mesaj geldi. Okuduğum günlüğün anlatıldığı bir videoydu. Asos'tan tatilden dönerken ortaokul öğretmenimi düşündüm. Acaba hayatta mıdır diye. Tekirdağ'da köfte molası verdik. Restoranda öğretmenimle karşılaşınca çok şaşırdım. Aslında şaşırmayın. Çünkü e, paranormal yetenekleri olan insanların ya da medyum psişik yapısı olan insanların bu gibi olayları yaşaması normal.
İki gün önce seyrettiğim bir filmde ilginç çift ibrikli çaydanlık dikkatimi çekti. İlk kez öyle bir şey gördüm. Tam o sırada cep telefonuma Facebook'tan reklam geldi. Aynı çaydanlık, Osmanlı demliği. Çok şaşırdım. İşim nedeniyle sık sık toplantılara katılıp otelde konaklıyoruz. Otelin manyetik kapı kartlarını elime her alışımda kartın manyetiği bozuluyor. Ve gün içinde yirmiden fazla kartın bozulması nedeniyle resepsiyona başvuruyorum. Evet. on beş on altı yaşlarımda her gece saat üç otuzda, yani sabaha karşı üç otuzda bilinmeyen bir ses tarafından uyandırılıyordum. Zaman zaman da uykumda ama tam uyanacakken enerji çarpması, sanki boyut değiştiriyormuşum gibi bir şeyler oluyor. Ama o hissi tam ifade edemiyorum. Bazı gecelerde kafamın içinde pat diye bir patlama sesiyle uyanıyorum. Bütün vücudum paralize oluyor. Bağırıp yardım istiyorum ama sesim çıkmıyor. Bir gecede kafama çok şiddetli bir şeyin çarpmasıyla uyandım ve yeri uzunca bir zaman acıdı. Ama yastık haricinde bir şey yoktu yatakta. Zaman zaman kulaklarımda şiddetli bir ağrı ve uğuldama oluyor ama doktorlar bir sebep bulamadılar. Şimdi bütün bunlar bence uzaylılar tarafından kaçırılmayla ilgili belirtiler. Çünkü o uzaylılar tarafından kaçırılma sırasında evet bazı sesler duymanız normaldir. Felç olmanız, kıpırdayamamanız çok normaldir. Özellikle de eğer ki e, şunu da hatırlatmak istiyorum. Uzaylılar tarafından kaçırılma her zaman fizik bedende olmuyor. Bazen de astral bedende oluyor. Astral bedende yapılan işlemler de oluyor. Astral bedenin fizik bedenden çıkması sırasında o başınız içinde duyduğunuz sesler, uğultular, patlama seslerinin olması çok normal. Ciddi bir rahatsızlık sonucu ilaç tedavisine başlandı. Normalde yarım tablet, maksimum iki tablet içilen ilaç bana etki etmedi. Doktorum kademe kademe ilacı arttırarak sekiz adete yükseltti ki dünyada ikinci vakayım. Sonra Çapa'da DETAM'a kan örneği verdim. Deneysel ve Genetik Araştırma Merkezi. Kanımda çok çok nadir görülen mutasyon tespit edildi. Sadece Kafkas ırkında görülen bir mutasyonmuş ama ailemde kimsede yok. Bir önceki videomda, bir önceki videomda kaçırılmalar sonrasında e, yapmanız gereken önemli şeylerden birinin doktora gidip, hastaneye gidip tam bir muayeneden geçmek olduğunu söylemiştim. Fakat bunun yanında kaçırılmadan sonra kan değerleri de değişiyor arkadaşlar.
O nedenle kan değerlerinizin kontrol edilmesinde yarar var. Eğer kaçırıldığınıza inanıyorsanız, bu konuda elinizde fizik kanıtlar varsa, fizik kanıtlar varsa, e, kanıtlayabiliyorsanız ve bir farklılık hissediyorsanız kendinizde lütfen kaçırılmadan sonra kan değerlerinize baktırın. Büyük bir ihtimalle bu hanımefendide de aynı şey olmuş. Dahası Kafkas ırkında görülen bir mutasyon diyor ve tabii ki Kafkas ırkından, Kafkas genetiği taşıyan kişilerin de kaçırılanlar o arasında olduğunu daha önce söylemiştim. Ten olarak çok beyaz tenli olduğum için ameliyat veya yara sonrası o bölgede keloid oluşarak yara yeri morarıyor ve öyle kalıyor. Yani izler zaman içinde gitmiyor, geçmiyor. İlginç olan sağ el bileğimde çocukluk yıllarımdan kalan kesi izi var ve sanki et kaynamış ya da lazerle dikilmiş gibi. Ama incecik ve beyaz, hiç morluk yok. Anneme kesinin ne izi olduğunu sordum, hiç hatırlamıyor bileğimin kesildiğini. Bir kez, rüya mı gerçek mi emin değilim. Uzay gemisindeyim. Sağ elimde radyasyon yanığı oluşmuş. Beyaz kıyafetli maskeli uzmanlar saç kılından ince uzun iğneleri yaraya sokup iyileştirdiler. Şimdi uzayla ilgili deneyimler, görüler, rüya sandığınız sahneler bazen rüya değil. Bazen gerçekten onlar tarafından alınıp götürülüyorsunuz. Onlar tarafından bazı tıbbi uygulamalardan geçiriliyorsunuz. Geçen sene çok ilginç bir rüya gördüm. Belki de rüya değil de emin olamıyorum. Laboratuvar olduğunu düşündüğüm çok aydınlık bir yerdeyim. Tezgahın üzerinde çelik büyük kaplar var ve içinde bir cenin var. Etrafı incecik siyah kablolar ya da bağırsak gibi şeylerle yumak şeklinde sarılı. Yani bir koza gibi. Gözümün önünde küçük bir erkek bebek oluştu ve kucağıma verdiler, kardeşin dediler. Çok etkilendim ve uyandım. Şimdi uzun süreli kaçırılma vakalarında biliyorsunuz insanlardan genetik yoluyla çocuk sahibi oluyorlar dünya dışı varlıklar. Ve belli bir süre sonra bu kaçırılan kişi bir erkek ya da bir kadın olabilir, fark etmez. Aynı işlemler uygulanıyor. O kişi tekrar e, uzay gemisine veya işte üsse götürülerek bir bebek gösteriliyor ve bu senin çocuğun deniyor. Bu binlerce vaka var bunun gibi. Fakat ilk defa kardeşin demeleri ilgimi çekti ve şunu düşünüyorum, acaba bu hanımefendiden alınan genetik örneklerle bir klonu, bir kopyası mı yapıldı? Yani e, onun hamile bırakılarak bir çocuğun doğması değil de genetik bir kopyası mı yapıldı? Çünkü Ee, bazı kaçırılma vakalarında evet kişilerden çocuk sahibi olunuyor ama bazen de o kişi kaçırıldığı zaman, kaçırıldığı zaman gittiği ortamda işte artık uzay gemisi midir, başka bir gezegen midir, başka bir boyut mudur? Orada tıpkı kendisine benzeyen, kendisinin bir kopyasını daha görüyor. Böyle olaylar var. Bazen de kişi yine kendisini ama gençlik halini görüyor. Mesela on beş yirmi yıl önceki halini ve o gördüğü kendisi e, komada gibi, uykuda gibi hareketsiz halde ve diyorlar ki evet biz bunu senin genetiğini kullanarak yaptık ve zaman zaman da bunu kullanacağız gibi bazı bilgiler veriliyor. Ve bu hanımefendinin evet çocukluğundan beri yaşadığı metafizik olaylar var ama aynı zamanda zeka seviyesi de e, yaşıtlarından çok daha ilerideymiş. Diyor ki dört buçuk yaşında kendi kendime okuma yazma öğrendim. Annem, ablam menenjit olduğu için hastanede ablamın yanında kalıyordu. Onlara mektup yazıp babamla yolladım. Dört buçuk yaşındayken mektup yazmış. Okuyunca şok oldular. Ne zamandır okuduğumu sordular. Emin olmak için gazeteyi okuttular. Ailecek şaşkınız. Evet, bunların incelenmesi lazım aslında. Yani nasıl oluyor da dört buçuk yaşındaki bir çocuk kendi kendine okuma yazmayı öğreniyor, okuma yazmayı öğrenmekle kalmıyor, bir de mektup yazıyor. Annem de biz küçükken bir gece uyanmış ve başında dört küçük yaratık görmüş. Cüce gibi olduklarını söylemişti. Korkma demişler ama annem çok korkmuş. Evet, şimdi bir kez daha ailede devam eden bağlantıyı görüyorum burada. Hep söylerim, kaçırılma olayları bireysel değildir, ailede bir zincir şeklinde devam eder. Demek ki annesi hanımefendide de böyle bir kaçırılma olayları yaşanmış. Ve en son annem uyurken bir sese uyanıyor. Banyoda saç kurutma makinesi çalışıyor ve kendi etrafında dönüyor. Zaman zaman benim de algılarım çok açık. Bazı şeylerin olacağını hissediyorum. Rüyada gördüklerim mutlaka çıkıyor. Bunları sizin kitaplarınızı okuyana kadar anlamlandıramamıştım. Mailimi okursanız ve bana geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Çok çok yoğun olduğunuzu bildiğim için dönmeseniz de problem yok. Evet, tabii ki herkesin mesajlarını, tabii ki herkesin e-maillerini okuyorum arkadaşlar. Ama sayı çok yoğun, çok yüksek ve herkese kısa sürede hemen cevap verme şansım olmuyor. Ancak okuyup emin olduktan sonra, bazı karşılaştırmalar ve değerlendirmeler yaptıktan sonra burada sizlerle paylaşıp sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Peki bu hanımefendinin hayatında neler olmuş? Çocukluğundan itibaren neler olmuş?
Annesinden başlayan bir bağlantı var. Annesini de etkilemiş, ablasını da etkilemiş. Bakın, bazı ailelerde sadece kadın tarafını, anne tarafını etkiliyor. Bazı ailelerde sadece baba tarafını etkiliyor. Burada okuduğum kadarıyla babası etkilenmemiş. Annesinde ve ablasında ve kendisinde var. Ne oluyor? Belirli bir genetik seçiliyor ve onun üzerinde araştırma yapılıyor. Şimdi annesinin genetiği, ablasının genetiği araştırılmadı. Acaba onlardan ne çıkardı? Onların kan yapısı incelenmedi. Acaba onlardan ne çıkardı? Bunların tabii bir tek kişinin değil, ailede etkilenen her kişinin e, incelenmesi lazım. İkincisi, hanımefendi diyor ki ben sürekli senkronizasyon olayları yaşıyorum. Yani otuz sene önce e, karşılaştığım, hiç görmediğim biri telefon ediyor veya işte öğretmenimi düşünüyorum, birdenbire karşıma çıkıyor. Bunlar, bunlar e, kişilerin hayatında yalnız olmadıklarını ve e, sıradan düz bir hayat yaşamadıklarını, o sıradan düz zannettiğimiz hayatın ötesinde çok derin bazı anlamlar olduğunu gösteren işaretler. Ve bu işaretler hayatınıza eğer sık sık çıkıyorsa lütfen onları okuyunuz. Zaten hayatta gördüklerinizden, açıkça gözünüzle gördüklerinizden çok gözünüzle görmeyip içsel gözünüzle, üçüncü gözünüzle veya işte kalp gözünüzle hissettikleriniz bazen sizi çok daha fazla etkileyecektir. Bazı işaretler vardır hayatta, onlar karşınıza çıkar. Ve inanın bana hiçbirimiz yalnız değiliz. Hepimizin koruyucuları var. Manevi koruyucularımız var. Ve o manevi koruyucularımız bizi tehlikelerden uzak tutuyorlar. Yanlış adımlar atmamıza engel oluyorlar. Ve işte doğrudan doğruya belki size telefonla bir mesaj atamıyor, bir WhatsApp'tan mesaj atamıyor ama size bazı şeyleri gösteriyor. Bazı karşılaşmalar yaşamanızı sağlıyor. İşte biz bunlara bazen şans diyoruz. Acaba şans mı yoksa hayatımız için gerekli olan bir takım uygulamalar mı? Ve o anlar, o şans anı dediğimiz o dönüm noktaları vardır. Bazı dönüm noktaları vardır hayatta. Yani eğer o otobüse binseydim işte şöyle olmayacaktı. Veya efendim işte o uçağı kaçırdım, o uçak düştü gibi olaylar vardır. Bazen bir yere çok bir yere gitmeyi çok istersiniz, hazırlanırsınız fakat trafik tıkanır ve işte uçağınızı, treninizi kaçırırsınız ya da otobüsünüzü kaçırırsınız. Ve aynı gün orada çok kötü bir kaza olur, pek çok kişi yaşamını kaybeder ve siz de gitmediğiniz için şansım vardı dersiniz. Ama bazı şeyler, bazı ipler, bazı noktalar size yardımcı olmak için bir plan yapılmıştır ve siz de farkında olmadan o planın içinde yerinizi almışsınızdır.
Genel olarak arkadaşlar bu konularda deneyimler yaşamaya başladığınız zaman lütfen paniğe kapılmayınız. Çünkü mutlaka ben şuna inanıyorum, her şeyde bir hayır vardır. Ve bütün bunlar, bütün bu yaşanan paranormal olaylar, bütün bu yaşanan metafiziksel olaylar inanın biz bize gerekli olduğu için veriliyor. Neden bazı insanlar bunları hiç yaşamıyor? Neden bazı insanlar çok sık yaşıyor? Demek ki bazılarımızın buna ihtiyacı var. Bazılarımızın hayatında eksik kalan bazı şeylerin tamamlanması için bunları yaşamaya ihtiyacı var. O kitabı görmeye, o filmi izlemeye, o konferansa gitmeye ihtiyacı var. Hiçbir şey boşuna ve rastlantısal değil. O nedenle rüyalarımıza dikkat edelim. Hepsi rüya olmayabilir. Evde yaşananlara dikkat edelim. Hepsi sanıldığı gibi korkutucu olmayabilir. Size yardımcı olmak amacıyla gönderilmiş bazı mesajlar olabilir. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ve küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dünyaca ünlü, dünyaca ünlü U F O'lar ve uzaylılar tarafından kaçırılmalar araştırmacısı Amerikalı Derrel Sims, kaçırılmalar konusunda dünyada bir numaralı araştırmacı. Mikroçipleri ilk defa tespit eden kişi kendisidir. Bu konuda herhalde elli seneden beri filan aktif olarak çalışmalar yapıyor. Dünyanın her yerinde konferanslar verdi ve çok sayıda belgesel televizyon programı var ve her zaman için ilkleri gerçekleştiren bir araştırmacıdır. on beş Temmuz'da kendisini Zoom online seminerde ağırlayacağım. Konuğum olacak ve bir söyleşi yapacağız. Bir e, küçük bir konferans gibi düşünelim bunu. E, sizlerden gelen sorular olacaktır tabii. Onları bana önceden gönderirseniz ben de kendisine sorarım. Ve e, özellikle de Türkiye'yi çok sever, Türk insanını çok sever ve Türkiye'de ne kadar çok fazla kaçırılma olayları olduğunu da bilir. O nedenle kaçırılmalar konusunda en doğru cevapları, en doğru araştırma sonuçlarını alabileceğiniz bir kişidir. Mümkün olursa, zamanınız olursa duyuruları yapacağım. Bu söyleşiyi izleyin arkadaşlar. Ee, pek çok sorunuza cevap vereceğine eminim. Çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi Farah Yurdözü İstanbul at gmail nokta com. Görüşmek üzere.